Ses kes! Gereksiz empati kurmayın. Biz Deniz'le baklavayla ayran, reçelle peynir gibiydik. Uyumsuz gibi görünsek de beraber iyi gidiyorduk.
Ne oldu şimdi?
Ne olacak anasını satayım? Sizin Feyza aldığı ihaleyi Deniz'e verdi. Deniz de bildiğin mallaştı. Lan arkadaş her zamanki gibi yap, işlet, devret. Niye gereksiz plan yapıyorsun? Niye gelecek hayalleri kuruyorsun ki? Değil mi ama? Bu bebek gitti. Senin alemdesin lan. Güzel. Gözlerde bir kızarma var. Alt dudak bağımsızlığını ilan etmiş. Geliyor. Doldur oğlum. Yükle. Doldur. Gel. Gel.
Kartal baba. Biz ne yapacağız baba? Biz ne yapacağız? Denizle nasıl rekabet edeceğiz baba? Herif bizi parça kontör gibi harcar.
Ha şöyle. Biat edeceksin lan it. Bir an önce kendinizi toparlayın sonra da mekana gelin. Bir planım var. <sighs> Feyza ile Deniz ilişkisinin kıyametiyim ben. Sizler de benim Yecüc ve Mecüclerim olacaksınız. Aşırı karizmatik çıkış sevmiyorum ben. Fırla bir çay söyle. Çay kap gel lan. Kalk lan sen de. Kalk.
Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.